Tokat'ın bir köyünde anlatılan bir hikaye, halk arasında cinlerin görünebilir olduklarına bir örnek olarak anlatılıyor. Hikaye şöyledir. Ulu Cami imamı bir sabah namazını kıldıktan sonra dua etmek için arkasını döndüğünde hiç tanımadığı bir grup tuhaf insanla karşılaşır. Alnından soğuk terler akan imam cesaretini toplayarak onlara kim olduklarını, nereden gelip nereye gittiklerini sorar. Arkalarından biri hocaya, "Biz Oğlan Deresi'nde yaşayan Müslüman cinleriz. Oğlan Deresi'nden güvercinlik çalınına gelin götürüyoruz. Geçerken sabah ezanı okunduğunu duyunca namaz kılmak için camiye geldik" diyor. Oğlan Deresi ve Güvercinlik Çalısı cinlerin yaşadığına inanılan iki yerdir. Yaşlı bir kadın hava karardıktan sonra misafir olarak gittiği köyden kendi köyüne gitmek üzere yola çıkmış. Ormanda tanımadığı başka bir kadınla karşılaşmış. Esrarengiz kadın yaşlı kadına aç olup olmadığını sormuş. Yaşlı kadın aç olduğunu söylemiş. Bunun üzerine esrarengiz kadın ormanda bir kutlama olduğunu ve istiyorsa gelebileceğini söylemiş. Yaşlı kadın da kabul etmiş ve beraber ormanın içine doğru ilerlemeye başlamışlar. Kutlama yerine geldiklerinde ortada büyük bir ateş ve bir sürü yemek varmış. Yaşlı kadını baş köşeye oturtmuşlar ve ona yemek ikram etmişler. Kadın yemeği yemeden önce besmele çekmiş ve sonra etrafına baktığında herkesin yok olduğunu, büyük ateşin yerinde küller olduğunu görmüş. Samsun Orman İşletme civarındaki derenin yanında bir mağara vardır. Orada başımıza çok acayip bir olay geldi. Üç kişiydik. Bir müddet geçtikten sonra arkadaşım Serkan mağaranın girişinde uçuşan ışıklar gördüğünü söyledi. Mağaranın içinden gelen sesler tuhaftı. Arkadaşım Hakan hiç tereddüt etmeden mağaraya girdi. Hava iyice karardı ve yatsı ezanı okundu. Hakan mağaranın içinde çakmak yakarak biraz da olsa etrafı aydınlattı. Daha sonra Hakan mağaradan çığlıklar atarak "Kaçın, çabuk kaçın" diyerek çıktı. on metre gidip durdu ve bana "Ömer, mağaranın içine ışık tut" dedi. Ben Serkan'la beraber yaklaşıp çakmağı yaktım. Birdenbire iri yapılı, beyazımsı bir varlık bize doğru yürümeye başladı. Beyazımsı varlık üzerimizde bizim hızımızda geliyordu. Ne yaklaşıyordu ne de uzaklaşıyordu. Ama yerden tahmini otuz santim kadar havada geliyordu. Ben arkaya baktığımda hala peşimizdeydi. Daha sonra evlere yaklaştığımızda peşimizdeki varlığın yok olduğunu fark ettik. Sizlere başımdan geçen tuhaf bir olayı anlatacağım. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Muğla Üniversitesi'nde okuyordum ve üniversitenin bahçesindeki yurtta kalıyordum. Üniversite şehirden on dakikalık bir mesafede yüksekçe bir alana kurulmuştu. Kız ve erkek yurdu yan yana uzanıyordu. Kız yurdundan bir arkadaşım vardı. Gerçek ismini söylemeyeceğim. Kendisinden Sibel diye bahsedeceğim.
Yurtta sürekli garip olaylar oluyordu. Geceleyin derinden gelen tefli çalgı sesleri duyuluyor ama nereden geldiği anlaşılamıyordu. Sürekli kafayı yiyenler çıkıyordu. Odalar altı kişilikti. Sibel'in oda arkadaşı her gece uykusunda geldiler, geldiler diye çığlıklar atarak uyanıyordu. Rüyasında insana benzeyen ama bacakları keçi bacağı gibi olan kişilerin onu uyandırdığını söylüyordu. Kız artık uyku uyuyamıyordu. altı yedi gündür uyumamıştı. Ne zaman göz kapaklarını indirse o adamlar onu kolundan tutup karanlık bir çimenliğe doğru çekiyorlardı. Müzik sesleri en çok Sibel'lerin odasından duyuluyordu. Tam da sabah ezanı zamanı. Günün ilk ışıklarla aydınlanmaya başladığı alacakaranlıkta da kayboluyordu. Çarşamba akşamı saat yirmi üç civarında Sibel'in arkadaşı geldiler diye çığlık atarak yurdun üçüncü katından aşağı atladı ve öldü. Bu olay Hürriyet gazetesinde yurtta intihar diye de çıkmıştı. Bunu üniversitenin büyük bir kısmı ben gördüm. Çünkü ikinci öğretimler o saatte dersten çıkıp durağa doğru yurtların önünden yürüyordu. Bu olay arkadaşımı çok sarsmıştı. Uzun süre kendine gelemedi. Yurtta cuma günleri banyo günüdür. Saat yirmi ikide başlar ve yirmi üçte soğuduğu için kendiliğinden biter. Sibel saat yirmi üçte banyoya gitmiş. Uzun bir koridor gibi sağlı sollu duş bölmeleri var. Yalnız kapısı yok. Girişler perdeli. Sibel de benim gibi ikinci öğretim. Su bitmesin diye hemen yurda geliyor. Odaya gidiyor, kimse yok. Hemen malzemelerini alıp banyoya gidiyor. Banyoda üç kabin dolu. sekiz sağda, sekiz solda toplam on altı kabin var. Sibel de birine giriyor ve duş alıyor. Su ılımış bile. Hızlıca banyo yapıyor. Yavaş yavaş diğer kabinlerden gelen su sesleri kesiliyor. Su buz gibi oluyor. Sibel havluya sarılıp çıkıyor. Son kabinden hala su sesi geliyor. Ama su buz gibi olduğu için Sibel herhalde açık unutmuşlar diye kabine giriyor ve perdeyi açıyor. Görüntü karşısında şok oluyor. Çünkü belden aşağısı keçi bacaklı olan kız yıkanıyor. Sibel imdat diye bağırarak odasına koşuyor. Odada diğer arkadaşı banyodan yeni çıkmış kullanıyor. Olanları ona anlatıyor. Kız arkadaşı anlamsızca gülmeye başlıyor ve böyle mi diyerek birden havlusunu açıyor. Sibel dona kalıyor. Çünkü onun da bacakları keçi bacağı gibi. Çığlıklar atarak odasına koşuyor. Diğer kızlar onu sakinleştirmeye çalışıp odasına ve banyoya bakıyorlar ama kimse yok. Daha sonra Sibel'in oda arkadaşı diğer arkadaşlarıyla birlikte sinemadan geliyor. Son iki derse girmeyip sinemaya gitmişler ve daha yeni gelmişler. Kız arkadaşım bundan sonra okulu bıraktı ve memleketi olan Manisa'ya gitti.
Bir akraba düğününden Kemal ve arkadaşı Recep yirmi Kasım akşamı yaklaşık on iki otuz sularında şehir mezarlığından otomobille geçiyorlardı. Her iki tarafı mezarlık olan dar bir yoldu geçtikleri. Aniden soldaki duvarın üstünden arabanın önüne beyaz bir şey atladı. İki arkadaş bunun beyaz bir köpek olabileceğini düşündü. Ancak normal şartlarda ona çarpmaları gerektiği halde her ikisi de çarpma sesi duymamış ve çok şaşırmışlardı. Arabayı durdurup arkalarına baktılar ama hiçbir şey göremediler. Her ikisi de garip bir şeyler olduğunu fark etmişlerdi. Mezarlıktan çıkmalarına çok az kalmıştı ki aracı kullanan Recep bir çığlık attı. Dikiz aynasından bakıyordu. Bunun üzerine arkaya dönüp bakan Kemal arka koltukta oturan gelinlik giymiş bir kadın gördü. Kadın sessizce iki arkadaşı izlemekteydi. Büyük bir korkuya ve telaşa kapılan arkadaşlar mezarlıktan nasıl çıktıklarını ve arabadan nasıl indiklerini hala hatırlamıyorlar. Ön cama yapışmış bir şekilde arabayı durdurdular. Fakat kadın artık orada değildi. Bunun üzerine olayı araştırmaya başlayan Kemal aynı gün ölen bir kadın olduğunu öğrendi. Kadın yakın bir köyde yapılan düğünden dönerken trafik kazasında hayatını kaybetmişti ve öldüğünde üzerinde gelinliği vardı. Ölen kadının yakınlarını ziyaret eden Kemal, kadının aynı kadın olup olmadığını öğrenmek istedi. Gittiği evde kendisine bir fotoğraf gösterildi. Fotoğraftaki kadın o gece otomobilin arka koltuğunda gördüğü kadındı. Ölen kadının yakınları da olaya şaşırdılar. Bir daha o mezarlıktan geçemeyen Kemal ve arkadaşı olayı bir süre daha irdelemelerine rağmen o gün ölen kadının neden onlara gözüktüğünü bir türlü öğrenemediler.